Tabii ki hem demiryolu, hem havayolu, hem karayolu, hem deniz yolu bölgemiz için çok büyük bir avantaj. Demir yolumuz şu anda yapılmış, hazır bir şekilde bekliyor Ankara bağlantısı anlamında. Bununla beraber karayolumuz hem Ankara hem İstanbul bağlantısı duble yollar bitmiş durumda. Aynı şekilde limanımız da bitti şu anda. Ve en büyük eksikliğimiz de dediğiniz gibi Saltukova, Bartın Saltukova yol ayrımından limana kadar bir karayolu çalışması. Bugün de bakanımıza yine bu konuyu kendisine ilettim. Geçmişte de bakanlığımıza ziyaretlerimizde bunu iletmiştik. O da kendisi bunun çalışmalarını yaptığını ve bugün bakanımız da dedi ki inşallah dedi 2021 yılında belki çok sürpriz olmaz ilk ay içinde aynı şekilde karayolu bağlantısı içinde çalışmalar başlayacak.
İhale mi? Siz daha önce konuşmuştuk ya, 500 milyonun üzerinde bir ihale bedeli mi vardı?
Yani bakanlığımız bunun çalışmasını yaptı ve dediğimiz gibi bunun gerekli şartları oluştuktan sonra inşallah kısa bir zamanda burasının da yapımı başlayacak.
Ben
Filyos projesi kapsamında.
Şimdi çabalarınızı anlıyoruz. Onu da soracağım birazdan. Hani bu medyadan bu kadar uzak kalmanızın nedenini soracağım ama şöyle bir şey var. Filyos'ta hızlı bir ilerleme oldu. Hem proje alanında hem endüstri alanında hem de şimdi o da Türkiye Petrolü Anonim Ortaklığı'nın bir çabası, çalışması hızlandırıldı ama bu hem Zonguldak Filyos arasındaki bağlantının tünellerin, yani Mithatpaşa ve Kilimli tünellerin devamının ne zaman geleceği konusu bir kocaman soru işareti var. Bir taraftan da işte bu havaalanından Filyos'a kadar olan yol. Bu yollar tam olarak hızlı bir şekilde yapılamazsa bu sefer Filyos biraz güdük kalmayacak mı? Yani o da bir endişeniz yok mu sizin?
Bizim açıkça söylemek gerekirse kesinlikle dedikleriniz doğru. Eğer bu yaptığımız yatırımlar hem endüstri sanayi bölgesinde hem de liman bölgesinde eğer bir kara ulaşım olmazsa hem demiryolu ulaşımı da olmazsa gerçekten güdük kalır bu projeler ve bu projeler altı vaziyette bekler, geleceğe dönük aktif bir şekilde kullanamayız. Ben yine biraz önce söylediğimin bağlamında tekrar söylüyorum. İnşallah 2021 yılında bakanımız da bunun talimatını verdi zaten. Saltukova yol ayrımından havaalanı kavşağından limana kadar bağlantının inşaatı bu yıl içinde başlayacak. Zonguldak Filyos bağlantısı tabii bu burada maliyetli bir proje. Bunun rakamları 1.3 milyar TL civarında bir rakam bunun ihale bedeli. Tabii çok büyük bir rakam. Biz de bunun bakanlığımızla görüşmemizde bir anda hepsinin bir anda yapılmayabileceğini ama biz bunu etap etap başlayarak bunu da hızlı bir şekilde yapılmasını talep ettik. Bakanlığımız zaten bunun projesi hazır olduğunu, tabii belli bir ödenekler çerçevesinde bunun da ihaleye çıkma seviyesine gelmesi için biz de elimizden gelen gayret yapıyoruz. Ama şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Limanlar ihracat ve ithalat için çok önemli noktalardır. Özellikle Ankara'daki sanayicilerimiz için de çok büyük bir avantaj olacak buradaki limanımız. Yine dediğim gibi Ankara üzerinden Saltukova yol ayrımından limana kadar yapılan yolda en azından bu bağlamda da onlar için bir çözüm noktası oluşmuş olacak. Tek eksikliğimiz ve tek sıkıntımız dediğiniz gibi Zonguldak merkezdeki toplumun, halkın liman bölgesindeki Ulaşım anlamında, karayolu ulaşım anlamında sıkıntı var. İnşallah bunu da zaman içinde aşmaya çalışacağız. Demiryolu anlamında bir sıkıntı yok ama karayolu anlamında bir sıkıntı var. Bunu da inşallah zaman içinde çözeceğiz.